Yola çıktığımızdan beri ön taraftan ayrılmıyorum. Arkada biraz dinlensene diyor. Resmen başını bekliyorum. Her an otobandan dağlara fırlayabilir diye. Şu anda Florence'e geçmek üzereyiz. Tahmin ediyorum yarın İtalya'dan çıkıyoruz. Mola veriyoruz. Otobanda bedava elektrik hizmeti. 230 volt, maksimal 800 watt demiş. Şu an test yapıyoruz. Bakalım çalışacak mı? Çalışacaksa süper. Çünkü <laughs> klimamızı da açarız sabah. Kahve otomatımızı da çalıştırırız. Ve tamamen ücretsiz. Bu gece burada konaklıyoruz. Ayrıyeten ücretsiz wifi de var. Sevdim burayı. Ve tabii ki karavancılar burayı keşfetmişler. Onlar da gelmişler. Gerçekten harika bir hizmet. Tamamen ücretsiz. Karşıda masa sandalyeler de var sabah kahvaltınızı yapmanız için. Bu benzinciyi bayağı bir tuttuk. Sabaha kadar çok rahat uyuduk. Hava 34 derece sıcaklığında, aşırı bir yakıcı sıcak var. Klimamızı yaktık. Kahvemizi yaptık. Telefonlarımızı doldurduk. Hatta karşıda duş ve tuvalet de var. Tuvalet zaten her tarafta var ama duş yoktu. Duş ücretsiz. Elektrik olması tamamen bir ayrıcalık oldu bizim için. Normalde kamp alanında bir geceyi böyle bu şekilde su, elektrik, duşla geçirmek normalde fiyatı 50 eurodur. O yüzden burada yapanlara gerçekten tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. 4 tane elektrik fişi var zaten, bize bir tanesi yetti. Çok rahat uyuduk. Birazdan yolumuza devam edeceğiz.
Yolumuza devam ediyoruz. Dinlenmiş bir şekilde.
İstikamet Avusturya. Brixen üzerinden otobandan çıkacağız. Linz'e doğru gideceğiz. Oradan Kaprun, Zell am See, Chiemsee. Oradan da istikamet Almanya, Münih.
Yoksa artık sayamıyor musunuz?
Avusturya'yı bir turlayacağız. Oradan da evimize.
Gözüktüğü dağlar bizi bekler ama otobandayız bu defa, yemezler.
Evet, otobandayız. Ama bu otoban da gerçekten çok ilginç bir otoban. Çok güzel bir otoban. Doğası çok çok güzel. Ama Brenner'e kadar gitmeyeceğiz. Brixen'den iniyoruz. Linz'e doğru gidiyoruz. Normal yoldan gidiyoruz. Avusturya'nın yolları çok güzel. Güzel çekimler yapacağız.
Bugün dağların tepelerinden gitmiyoruz ama manzarasını otobandan da gitsek eteklerinden gidip görebiliyoruz.
Avusturya'ya girdik. Yemek molası verip devam edeceğiz. Muhteşem bir doğası var. Bayıldık. Karavancılar mola vermek için bizim gibi burayı seçmişler. Geniş bir alan, ormanlık, dağlık, mis gibi. Mola verelim dedik, karpuz sarı çıktı. Ne yapacağız şimdi?
Kabak değil, sarı.
Sarı.
Heh.
Rengi sarı.
Rengi sarı.
Çekirdek de pek görünmüyor, sapsarı. İlk defa böyle karpuz görüyorum.
Artık
Üstünde resmi varmış ama fark etmemişiz.
İtalya'da tokatladılar bizi.
Evet.
Ver bakalım şu bıçağı bir keselim, tadına bakalım.
Avusturya tam yaşanacak yer. Hayallerimdeki yer diyebilirim. Şimdi sizlere yollardan geçerken gördüğümüz en güzel Avusturya yollarındaki manzara ve panoramasıyla baş başa bırakıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Sevgiler. Biz burada severek yaşarız. Böyle bir yerde yaşamayı gerçekten çok isterdik. İnşallah ileride Avusturya'da yaşama imkanı buluruz. Peki siz burada yaşamak ister miydiniz? Evlere baktığınızda hepsi Barbie pupe evleri gibi birbirinin aynı. Bu evlere bayıldım.
Sizlere cenneti gösteremem ama cennetten böyle bir video yayını yapabilirim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.